İkinci sınıf İngilizce ders kitabı cevapları ve Türkçeleri. Unit bir, Ünite bir, Words, kelimeler. Lemon, limon, balloon, balon, radio, radyo, telling, söylemek, anlatmak, people, insanlar, what, ne, we, biz, know, bilmek. İnsanlara bildiklerimizi söylemek ya da anlatmak. Sing the song, şarkıyı söyleyin.
Unit one. Words.
Ünite bir, kelimeler.
Page eight.
Sayfa sekiz.
one. Sing the song.
bir. Şarkıyı söyleyin.
Words, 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 English words.
Kelimeler, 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 İngilizce kelimeler.
Listen and repeat the English words.
Dinleyin ve tekrar edin İngilizce kelimeleri.
Coffee, pizza, panda, gorilla.
Coffee, kahve, pizza, pizza, panda, panda, gorilla, goril.
Listen and repeat the English words.
Dinleyin ve tekrar edin The English words, İngilizce kelimeleri.
Words, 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 English words.
Kelimeler, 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 İngilizce kelimeler.
Listen and repeat the English words.
Listen, dinleyin, and ve repeat, tekrar edin The English words, İngilizce kelimeleri.
Hotel, tennis,
Hotel, otel, tenis, tenis,
judo, cinema.
judo, sinema.
Listen and repeat the English words.
The English words.
İngilizce kelimeleri dinleyin ve tekrar edin. English words, İngilizce kelimeler. Coffee, kahve, panda, panda, hotel, otel, pizza, pizza, tenis, tenis, gorilla, goril, judo, judo, sinema, sinema, Listen, dinleyin. Point at, işaret edin, gösterin. The pictures, resimleri. And ve repeat, tekrar edin.
Page nine.
Sayfa dokuz.
two.
iki.
Listen.
Dinleyin.
Point at the pictures
Resimleri gösterin
and repeat.
ve tekrar edin.
Biscuit,
Biskit, bisküvi.
cake,
Kek, pasta.
yogurt,
Yoğurt.
milkshake,
Milkshake, aromalı süt.
sandwich,
Sandviç.
coffee,
Coffee, kahve.
salad,
Salad, salata.
pizza.
Pizza, pizza. Sing the chant, şarkıyı söyleyin.
three. Sing the chant.
I love coffee.
I love coffee, kahveyi severim.
I love biscuits. I,
Bisküvileri severim.
I love pizza.
Pizzayı severim.
I love chips.
Çipsi, patates kızartmasını severim.
I love jelly.
Jöle severim.
I love cake.
Kek, pasta severim.
I love burgers.
Hamburgerleri severim.
I love milkshakes.
Milkshake, aromalı sütü severim.
I love coffee, I love biscuits, I love pizza, I love chips. I love jelly, I love cake, I love burgers, I love milkshakes. Milkshakes!
Milkshakes, aromalı sütler, milkshake'ler. Point at, işaret edin, gösterin, the pictures, resimleri, and ve say, söyleyin. First picture, birinci resim, yogurt, yoğurt. Salad, salata. Pizza, pizza. Yazılışları aynı ama İngilizce ve Türkçe okunuşları farklı. Buna dikkat edelim. Cake, pasta, kek. Listen, dinleyin. Point at, işaret edin, gösterin. The pictures, resimleri, and ve repeat, tekrar edin. Then, sonra, ardından, sing the chant, şarkıyı söyleyin.
Page ten. five. Listen, point at the pictures and repeat.
Chimpanzee,
Şempanze,
zebra,
zebra,
kangaroo,
kanguru,
cheetah,
çita,
gorilla,
goril,
panda.
panda. Sing the chant, şarkıyı söyleyin.
six. Sing the chant.
That's a panda.
Bu bir panda.
That's a chimpanzee.
Bu bir şempanze.
That's a cheetah.
Bu bir çita.
Can you see?
Can you see? Görebiliyor musun?
That's a gorilla.
Bu bir goril.
That's a kangaroo.
Bu bir kanguru.
That's a zebra.
Bu bir zebra.
That's a zoo.
Bu bir hayvanat bahçesi.
That's a panda, that's a chimpanzee, that's a cheetah, can you see? That's a gorilla, that's a kangaroo, that's a zebra, that's a zoo.
Listen, dinleyin, and ve tick, işaretleyin, tik koyun.
Seven. Listen and tick.
That's a panda.
That's a panda, bu bir panda.
That's a kangaroo.
That's a kangaroo, bu bir kanguru.
That's a gorilla.
That's a gorilla, bu bir goril.
That's a chimpanzee.
That's a chimpanzee, bu bir şempanze. Listen, dinleyin, point at, işaret edin, gösterin, the pictures, resimleri, and ve repeat, tekrar edin. Star Sports Club, Yıldız Spor Kulübü.
Page eleven. Eight. Listen, point at the pictures and repeat.
Basketball.
Basketbol, basketbol.
Handball.
Handball, handbol.
Football.
Futbol, futbol.
Tennis.
Tenis, tenis.
Judo.
Judo, judo.
Hockey.
Hockey, hokey. dokuz. Sing the chant, şarkıyı söyleyin.
Nine. Sing the chant.
Judo is fun.
Judo eğlencelidir.
Hockey is too.
Hokey de öyledir. Buradaki too öyle anlamına gelmekte.
I love football.
I love football. Ben futbolu seviyorum.
How about you?
How about you? Ya sen?
Tennis is fun.
Tenis eğlencelidir.
Handball is too.
Handball da öyledir.
I love basketball.
I love basketball. Basketbolu seviyorum.
How about you?
How about you? Ya sen?
Judo is fun. Hockey is too. I love football. How about you? Tennis is fun. Handball is too. I love basketball. How about you?
Match, eşleştirin. Futbol, futbol, dördüncü resim. Hockey, hokey, üçüncü resim. Tenis, tenis, birinci resim. Voleybol, voleybol, resimlerde yok. Basketbol, basketbol, ikinci resim. Listen, dinleyin, and ve tick, işaretleyin. Tik işareti koyun.
Page twelve. eleven. Listen and tick.
Cafe.
Cafe, kafe.
Hotel.
Hotel, otel.
Stop.
Stop, durak.
Taxi.
Taxi, taksi.
Restaurant.
Restaurant, restoran, lokanta.
Airport.
Airport, havaalanı.
Office.
Office, ofis, büro.
Supermarket.
Supermarket, süpermarket.
Cinema.
Sinema, sinema.
Park.
Park, park.
Ambulance.
Ambulance, ambulans. Kelimeleri bir kez daha tekrar edecek olursak: cafe, kafe, hotel, otel, stop, durak, taksi, taksi, restaurant, restoran, lokanta, airport, havaalanı, office, ofis, büro, supermarket, süpermarket, sinema, sinema, park, park, ambulance, ambulans. Say, söyleyin, and ve circle, daire içerisine alın, the odd one out, farklı olanı, uyuşmayanı, basketball, basketbol, judo, judo, tennis, tenis, cake, kek, pasta. Diğer üç resim spor dallarıyla ilgili. Cake, pasta, farklı olan kelime. Zebra, zebra, panda, panda, kangaroo, kanguru, email, e-posta. Diğer üç resim hayvanla ilgili. Email farklı. Listen, dinleyin, and ve draw, çizin, lines, çizgiler.
Page thirteen. thirteen. Listen and draw lines.
Train.
Train, tren,
Video.
video, video,
University.
university, üniversite,
Wagon.
wagon, vagon,
Balloon.
balloon, balon. Say, söyleyin, and ve draw, çizin. Then, ardından, sonra, color, renklendirin, boyayın. Pizza, pizza, train, tren, cake, kek, pasta, judo, judo.
Sandwich, sandviç. Yogurt, yoğurt. Salad, salata. Make, oluşturun, yapın. A picture, bir resim. Dictionary, sözlük. Use, kullanın. The English words, İngilizce kelimeleri. You know, bildiğiniz. Ambulance, ambulans. Cake, kek, pasta. Balloon, balon. Doctor, doktor. Biz de resimde bir sözlük örnek olarak oluşturalım. Zebra, zebra. Cake, kek, pasta. Salad, salata. Judo, judo. Pizza, pizza. Train, tren. Join, birleştirin. The dots, noktaları. Then, sonra color, boyayın. A'dan başlayalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z or Z. Circle, daire içerisine alın. The words, kelimeleri. Beginning, başlayan, with ile, C, C, and ve S, S. Biscuit, bisküvi. Pizza, pizza. Cake, kek, pasta. Coffee, kahve. Salad, salata. Complete, tamamlayın. Balloon, balon. Judo, judo. Kangaroo, kanguru. Match, eşleştirin. The pictures, resimleri, with ile, the words, kelimeler. In the puzzle, bulmacadaki. Sandwich, A. Biscuit, B. Zebra, C. Cake, kek, pasta, D. Panda, E. Football, F, F. Match, eşleştirin. Resimlerle buradaki kelimeleri eşleştireceğiz. Park, park. University, üniversite. Tennis, tenis. Football, futbol.
Gorilla, goril. Kangaroo, kanguru. Train, tren. Ambulance, ambulans. Color the stars, yıldızları boyayın. I can say, söyleyebilirim. Balloon, balon. I can say balloon, ben balonu söyleyebilirim. Radio, I can say radio, ben radyoyu söyleyebilirim. Gorilla, goril. I can say gorilla, ben gorili söyleyebilirim. Pizza, pizza. I can say pizza, ben pizzayı söyleyebilirim.